Hepinize merhaba. Borsa, forex ve kripto hakkında daha hızlı bilgi almak için Instagram sayfasında hgvtrade diye aratabilir ve burada bizi takip edebilirsiniz. Özellikle hikaye kısmında arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi gün içerisinde borsa, forex, kripto hakkında size bilgilendirmeler yapıyorum. Aynı zamanda profilde hem Twitter, YouTube adresi hem de ücretsiz olarak katılabileceğiniz Telegram adresinin linki mevcut. Bunu kullanabilirsiniz. Bunun dışında hgvtrade.com sitesine girip HGV Trade'in ne yaptığı hakkında burada detaylı bilgi alabilirsiniz. Bunun dışında bize ulaşmak istiyorsanız eğer en son kısımda, sayfanın en sonunda bizimle iletişime geçin bölümünde adınız, soyadınız ve e-postanızı yazıp mesajınızı bize gönderebilirsiniz. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. HGV Trade sayfasında yapılan haftalık taramalardan bugün hem sonuçlara bakacağız hem de iki tane haftalık listeden size hisse incelemeye çalışacağım. Önce HGV'de haftalık listelere geliyoruz. Bugün akşam kapanışta, Cuma günü akşam kapanışında haftalık liste oluştu. Birazdan bakacağım buna. Dördüncü haftasını tamamlayan bir listemiz var. 4 hafta takip ediyoruz. Yani 20'sinde yapılan listede 4 hafta boyunca takip edilecek. Şimdi dördüncü haftasında nasıl bir görünüm var onu da göstereyim size. 16 tane başarılı, bir tane hala hesaplamalarda olumlu veya olumsuz bir noktaya taşınmayan, iki tane de başarısız var. Bu başarısızlara bir bakalım hangileri. Biri Tircas'mış mesela. Bu destek seviyesine, stop seviyesine inmiş. Bir de yeşil hissesi var. Hesaplamada hala sonuçlanmayan SNGYO var ama biz zaten 4 hafta takip ediyoruz. Sonrasında takip etmiyoruz. Bunun dışındaki hisselerde baktığınızda 4 hafta içerisinde %14, %21, %8, %34 gibi şöyle yukarıya doğru çıktığımızda %45'e kadar mesela listeye girdikten sonra primlenmiş olan hisseler var. Bunlar alsat listeleri değil. Aksine siteyi kullanan arkadaşların neye bakması gerektiği, neyi incelemesi gerektiğine dair algoritmanın hesaplamaları. Mesela Edip %45 yapmış. Bunun dışında mesela çok bilinenlerden, sorulanlardan var mı diye yine bakayım. Ek Pro mesela, aynı şekilde Biryat mesela çok sorulanlardan %37 yapmış gibi. Seykim mesela %8 yapmış ki çok dalgalı. Akenerji mesela %24 yapmış listeye girdikten sonra. Aslında burada inceleme yapan bir arkadaş için gayet net bir görüntü var. Şimdi biz bugünkü listeye bakacağız. Dediğim gibi bu listeler bir alsat tavsiyesi değil, algoritmanın öne çıkanları belirleyip size sunduğu, belirli kriterlerle sunduğu listeler. Şimdi 17 tane Listeleme var burada. Bu 17'den mesela şu ilk görüntünün içerisinde isctr gözüme çarptı. Bugün 5.57'lik bir fiyatla kapatmış. Hatta bunları çizerek de göstereyim. Bugün 5.57'lik bir fiyatla kapatmış. Bugünkü kapanış fiyatı haftalık olarak %2'lik bir hareket yapmış. Haftalık olarak. Yani pazartesiden cumaya %2'lik bir artışı var. Yukarıda direnç 5.68 olarak görünüyor. Destek noktası 5.37 görünüyor arkadaşlar. Ve yüzde olarak hesaplaması %2.1 ki haftalıklarda bu oranlar çok daha yüksektir. Minimum yerden hesaplar. Bir bakacağız. Güvenli alımda herhangi bir sıkıntı yok. Rakamsal olarak iyi bir rakam burası. Ve algoritmada HS1 olarak geçiyor. Şimdi gelelim biz isctr nasıl görünüyor acaba? Şimdi isctr'yi açalım. Ekrandan konuşmaya başlayalım. Şimdi büyük bir düşüş yaşamış aslında daha öncesine bakarsak isctr. Burada fiyatları da büyütelim daha rahat görünsün. Elinde bu arada böyle bir hisse yok. Ben ilk defa analizini yapıyorum. Alsat tavsiyesi olmadığını tekrar söylüyorum. Lütfen SPK kurallarına uyun arkadaşlar. Şimdi hızlıca bir bakmak gerekirse birincisi şurada bir düşüş trendi varmış zaten şu bölgede. Hani biraz daha yakın çizersek şöyle bir düşüş trendi varmış. Bu düşüş trendinden sonra da arkadaşlar şöyle dikkatlice bakmaya gerek yok aslında. Şurada bir yatay bir kanal oluşturmuş gibi bir görünüm var. Hani bunun da dışına atmaya çalışıyor. Hani bu kanalı biraz daha yukarı çekmeye kalktığınızda orada tek kalıyor. O yüzden çekmek istemiyorum. Bir de bunun dışında dikkatinizi çekmesi gereken yer şurada bir gap bölgesi var. Bu gap bölgesi de şu an kapanmış görünüyor. Hesaplamaya şöyle bir ucundan bakarsak mesela şurası eğer ki şeyse evet bakın gördüğünüz gibi buradaki gap bölgesini burada kapatmış görünüyor. Şimdi biz bunu nasıl inceleyeceğiz? Biz şu an haftalık listeye düşmüş olan isctr'yi orta vade ve uzun vadeden inceleyeceğiz ve seviyelere bakacağız. Acaba yukarıda hangi dirençler önemli, aşağıda hangi dirençler önemli? Onlara bir bakalım hemen. Şimdi önce ben uzun vadeyi bir açıyorum. Önce önümüzde nasıl bir problem var onu görelim. Şimdi şöyle büyüttük. Gördüğünüz gibi iki tane ana destek var ve bu ana destekler normalde bu kadar yakın olmaz ama isctr'de böyle hesaplamış. Bakın burada bir direnç var, burada bir destek var ve birbirine çok yakın. Bu hisseye özel hesaplandığı için, her birinde farklı olarak hesaplandığı için bir yakınlık söz konusu. Bunun detaylarını yine üye olan arkadaşlarla ayrıca konuşuruz. Burada da söyleyeyim, bu aslında yukarı yönlü hareketlerde önemli bir durumdur. 5.25 bandıyla 5.58 bandı arasında bir yerdeymiş ve burayı kırmayı başarmış. Aslında bu iyi bir şey. Yani yukarı yönlü ana direncin kırılmış olması, şöyle yukarı yönlü ana direncin kırılmış olması güzel bir şey. Şimdi geri dönüşlerde Kırılmış derken bakın şu bölgede, yani artık tam ucundayız, bir kere kırdık. Eğer bunu tekrar yukarı yönlü atıp 5.57'nin pardon 5.58'in üstüne atmayı başarırsa, ki milimetrik bir hesap olmuş, yukarıda hangi seviye bizim için önemli olacak? Uzun vadeli hesaplamada, tekrar söylüyorum, uzun vade değil bu. Uzun vadeli hesaplamada İşCTR'nin öncelikli olarak direnci 7 TL arkadaşlar ve bu karar bölgesi diye geçiyor ki karar bölgesi her analizde bir tane vardır. Yani her hissede bir tane karar bölgesi vardır. 7 TL görünüyor. Peki buraya doğru hareket mümkün mü? Aslında şöyle baktığınızda şuradan yatay da olsa şöyle küçük bir trend oluşturmaya başlamış. Burada da içeride bir trend oluşturmaya başlamış. Aslında hissenin yukarı yönlü bir trend oluşturmaya çalıştığı burada görülüyor. Yani şunu da şöyle mesela yukarıdan kaldırayım. Şuradan baktığınızda şurada da mesela bir kanal oluşturmaya çalıştığı görülüyor. Buradan da yukarı yönlü bir hareket var. Önünde 7 TL gibi bir direnç var. Yukarıda peki buraya gidebilir mi? Buraya gitmesi mümkün mü? Haftalık liste bunu öne çıkarmış. Yani diyor ki ben burada bir hareket görüyorum fakat hesaplamaları versem de değerlendirmesi size aittir diyor. Şimdi ben orta vadeyi de açtım. Orta vadeyi açtığımda İşCTR için önemli kritik seviye neresidir? Şimdi önemli kritik seviye şu arkadaşlar. Ana destek direncin etrafında, yani şu mavi çizgimizin etrafındaki bölge bizim için aslında yukarı yönlü trenddeki sıkıntılı bölgedir. Yani nedir o da? 5.51 ve 5.56 seviyesi. Bu iki seviye eğer ki bu iki seviye, şunu tekrar bir açalım, oradan gösterelim. Aşağıda 5.51 bandı var. Yukarıda 5.66 bandı var. Eğer ki şu anki mum hareketi kendisini yukarı yönlü taşıyabilir ise, 5.66'yı yukarı yönlü kırabilirse, o zaman biz yukarıda orta vade, yani haftalık hesaplamada neyi dikkate alabiliriz artık? O zaman 7 TL'yi artık bir direnç olarak konuşabiliriz. Peki tam tersi durumda neresi önemli olacak? Tam tersi durumda birincisi 5.51'in altına sarkmaması lazım. Ama bu çok yakın zaten. Burayı değil de bir alt bandı beraber konuşabiliriz. Yani 5.51 5.45'in altına sarkmadığı sürece yukarı yönlü trendini devam ettirirse 7 TL'lik direnciyle karşı karşıya kalabiliriz arkadaşlar. İşCTR'deki şu anki görünüm bu. Şimdi bunun dışında bir tane daha haftalık hisseden bakalım.
Ne var diye. Yine isctr için 4 hafta boyunca izlemede olacağız zaten. Yine haftalık listeye gelelim. Kapanış listesinden gelelim şöyle yukarıdan bakmıştık. Bu defa da aşağıdan bakalım. Mesela neye bakabiliriz burada? Aksen mesela hiç incelemediklerimden bir tanesi de Aksen. Aksen'e bakalım. Bugünkü kapanış fiyatı 13.70. %4'lük bir haftalık değişimi var. Yukarıda 14-19 seviyesi önemli görünüyor. Direnç olarak aşağıda 13.05 ve %3'lük bir yukarı yönlü direnç hareketi olduğunu söylüyor Ghost, Fibonacci ve algoritmalar. Şimdi gelelim sembole gittik. Dip zirveye bakacağız. Dip zirvede 2021 zirvesinden %1 aşağıdaymış arkadaşlar. Çok yakın aslında, zirvesine çok yakın. Biz yine inceleyelim. Grafiğimizi açalım bakalım. Ne durumda Aksen? Şuradan hemen yine fiyatı kaldırıyorum ve rakamları büyüteyim, daha rahat görelim. Şöyle yaklaştırdım. Şunu da kaldıralım. Şimdi baktığımızda hani şöyle teknik olarak baktığınızda aslında Aksen çok uzun zamandan beri bir trendle beraber geliyor. Yani şöyle çizersek, kabala çiziyorum bu arada arkadaşlar. Şöyle çizersek, hani birebir tutturmaya çalışmıyorum. Şu an biraz daha derdim kabala bir çizimle gösterebilmek. Şöyle bir Aksen trendi var zaten arkadaşlar. Şurada şöyle bir trend oluşumu var. Yukarı yönlü trendini devam ettiriyor. Hatta bunu şöyle paralelini çizip yukarıdan bir kanal oluşturabilirsiniz. Bu kanal sayısını 2'ye 3'e çıkartabilirsiniz. Yani mesela şuradan bir tane şöyle bir yere koyabilirsiniz. Sonra bundan bir tane daha kolon oluşturup bir de daha zirvelere gittiği yerlere baz alabilirsiniz. Şu şekilde bir kanal oluşturabilirsiniz. Bakın şu an Aksen şöyle bir görüntü çizmiş durumda. Destek noktası da ortalama şu bölgelere geliyor. Yani 11.96, 12 seviyeleri burada bir destek olarak görünüyor. Eğer burayı kırarsa yukarıdaki seviyede 15.40'lar civarında bir seviye görünüyor. Peki biz şimdi bu trendin içerisinde Aksen'e Ghost Fibo ile bakmaya çalışırsak uzun vadeyi açalım. Bakın tam da nerelere tıkanmış. Yani şimdi siz de dikkatli görün. Bakın burada ana dirence denk geliyor, ana dirence denk geliyor, ana dirence denk geliyor, ana direnç, ana direnç, ana direnç ve ana direnç. Zaten Ghost Fibonacci size bunu göstermiş. Aşağıda kırılım yerine dikkat edin. Bakın nerede kırılım başlamış. Yani trend kırılımı burada başlamış. Yani daha doğrusu buradan destek alarak çıkmış. Daha da aşağıda seviyelerimiz var ama şu anki yakın vade görüntüsü bu. Şimdi şunları kaldıralım. Birazcık daha yakından bakalım. Buradan sonra Aksen'le alakalı ne söyleyebiliriz? Neyi konuşabiliriz? Hemen bakalım. Şimdi Aksen bakın Şöyle genişletelim. Daha da yakından bakalım. Şimdi bakın Aksen gördüğünüz gibi 14.02'de defalarca oldu, zorlanıyor. Haftalık listeye girmiş. Şimdi haftalık liste belli ölçümleri yapmış ve Aksen için ne demiş? Evet, 4 hafta boyunca izlenebilir bir durumda. Peki nasıl izleyeceğiz bunu? Yukarıda 14.02'nin kırılımı izlenmeli. Birincil önemli olan şey bu. İkincisi aşağıda da 12.76 seviyesi destek olarak çalışıp çalışmayacağı. Bakın burada zaten destek oluyor ki kırılırken de burada zorlanıyor. Bakın destek olarak ve kırılımlarda dikkat edin. Buralar nasıl çalışmışlar. Şimdi Aksen 12.76 14.02 arasında bir trendi vardı zaten. Burada yukarı yönlü bir kırılım söz konusu olursa işte haftalık listenin 4 hafta izle demesinin bir sebebini burada görebiliriz. Peki biraz daha yakından bakarsak rakamlara, birazcık daha net bir şeyler bakacak olursak ne yapacağız? Orta vadeyi açacağız. Orta vadeyi açtım. Şurada biraz daha büyüteceğim. Bir şey göstereceğim. Geçiş bölgemiz var. Hemen şurada kesik çizgilerle verdiğimiz geçiş bölgesi var. Ve bu geçiş bölgesini şöyle anlatıyoruz. Diyoruz ki geçiş bölgesinin bir altı ve bir üstünü kanal diye kabul edin. Bakın şu an bir altı seviyeye yakın olmadığı için görünmüyor ama burada bir kanal oluşturduk. Şimdi fiyat olarak Aksen'de neyi takip etmeliyiz? Biraz önce demiştik ya 14.02 acaba yukarı yönlü kırılabilecek mi? Öncelikli takiplerden bir tanesi bu. Aşağıda da neyi takip etmeliyiz? 13.39 ve 13.54 bandının aşağısına sarkacak mı? Bunun altına sarkmalar, kapanışlar yapmaması lazım. Eğer bu kapanışları yapmaz ise, yani şu altta gördüğümüz böyle kesik çizgiler attığım bölümün içerisinde alta doğru sarkmalar yapmazsa o zaman 4 hafta boyunca izlediğimizde Aksen'de yukarıdaki dirençleri zorladığını göreceğiz. Şimdi birinci direncimiz, yine başa geleyim. Birinci direncimiz hangisi peki? Birinci direncimiz tabii ki 14.02 seviyesi. Bunu aşmayı başarırsa 14.35 seviyesi var ve buradan sonra yukarıda yeni dirençler oluşacaktır. O zaman tabii ki hisse buraya fiyatı geldiğinde o zaman göreceğiz. Şu an Aksen aslında tam da güzel bir yerde duruyor. O güzel bir yer dediğim yerde işte geçiş bölgesiyle hemen üstündeki çizginin desteğin olduğu kanal. Tam da güzel bir yerde beklemiş. 4 hafta boyunca biz de izleyeceğiz ama tekrar söylüyorum, videodaki izlediğimiz, anlattığımız, üzerine konuştuğumuz hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değil. Lütfen ve lütfen bu uyarıya dikkat edin. Hiç kimsenin tavsiyesiyle alıp satım yapmayın. SPK'nın onaylı kurumlarıyla, danışmanlarla görüşün. Bizimki teknik analiz ve biraz da size bir bakış açısı kazandırması.
Buna dikkat ederseniz sevinirim. Tekrar diğer videolarda yine konuşmaya devam edeceğiz.